Ben bu senede zaten bekliyordum. Bakın geldik Ramazan'a, şurada kaldı on beş gün ve aynı laflar tekrar başladı. Ramazan'ı sönük geçirtecekler. Niyetleri bu. Herkes kapansın, evine kapansın diyecekler ama iş hayatını yine büyük ihtimalle devam ettirecekler. Olan gene camiye olacak, gene Ramazan'a olacak. Bu İslam düşmanlığı, başka bir şey değil. Müslümanlar bunun mücadelesini vermek zorundadır. Bunun önüne geçilmesi gereklidir. Ben o zaman bu meseleye dikkat çektim. Bazı tarikatlar, hocalar bana tepki gösterdiler. Bir tek siz mi Müslümansınız? Sen de Müslümansan sen de tepki göster. Madem Müslümanmışsın, görmüyor musun bu yapılanı? Sen bugüne kadar ne zaman tepki gösterdin ki? Hangi meseleye tepki gösterdin? Sen Irak Amerika tarafından işgal edildiğinde, bu hükümet Amerika'ya yardım ettiğinde, Müslümanların öldürülmesine yardım ettiğinde sen o zaman tepki gösterdin mi? Göstermedin. Suriye bu hale getirildi. Bir milyon insan şehit oldu. Suriye'nin bu hale gelmesinde bu idarecilerin payı büyüktür. Yanlış siyaset uyguladılar. Ne zaman eleştirdin? Sen neyi eleştirmişsin? Sakalından başka neyin var senin? Partizancı hocalar kendilerini sevdiği parti bir şey yapınca örtbas etmeye çalışıyorlar. Biz de Müslümanız, biz de isteriz teravih namazı kılalım, biz de isteriz itikafa girelim, biz de isteriz Ramazan çalışmaları olsun. Ama işte Covid on dokuz var falan. Sen inanıyor musun? Sakalından utan, sakalından. Sen inanıyor musun? Daha düne kadar salonları lebalep doldurmuyorlar mıydı? Hiç demiyor yani, demiyor. Ya bu hoca doğru söylüyor. Bunlar salonlar iki yüz elli kişi ölüyor bu ülkede birkaç ay evvel. Salonları, miting alanlarını lebalep dolduruyorlar. Hiç düşünmüyorlar mı? Ya kendileri her şeyi yapıyor. Ama şimdi Ramazan'a gelince mi? Şimdi camide namazımızı kılsak, maskemizi takalım, mesafe ise tamam, mesafeli duralım. Camiyi niye kapatıyorsun, niye? Sen o gavur dediğin Amerika bunu yapmadı, yapmadı. Amerika'nın camileri kapanmadı, kiliseleri kapanmadı. Mesafe ise mesafe. Dolmuşta beraber değil miyiz? Otobüste beraber değil miyiz? Fabrikada beraber değil miyiz? İş yerinde beraber değil miyiz? Ya kimi kandırıyorsunuz siz ya? Uçakta yan yana oturuyoruz, yan yana. Ayağa kalkınca hostes oradan anons yapıyor, sosyal mesafe diyor. Çocuk gibi yani. Fabrikalarda herkes beraber, dolmuşta beraber, pazarda beraber. Şimdi bunları görmüyor hocalar. Görmek istemiyor. Görürse itiraz etmesi lazım. E, itirazı kime edecek? Kendi hükümetine. Olur mu? Allah'a mı daha çok bağlısınız, hükümete mi? Kararınızı verin. İslam'a mı daha çok bağlısınız, partinize mi? Kararınızı verin. Partinizi Allah'ın ve dinin önüne geçirmeyin.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ramazan ayında geçen sene bir plan uygulandı. Ramazan ayının sönük geçmesini sağladılar. Ben bu senede zaten bekliyordum. Bakın geldik Ramazan'a, şurada kaldı on beş gün ve aynı laflar tekrar başladı. Ramazan'ı sönük geçirtecekler. Niyetleri bu. Bunu A K P mi istiyor? A K P istiyorsa A K P A K P olmaktan çıkmış demek ki. Yok, eğer ortakları istiyorsa, M H P ve Vatan Partisi istiyorsa demek ki memleket onların elinde. Bakın geçen sene Ramazan'da e, yanlış hatırlamıyorsam o zaman henüz daha kimse ölmemişti. Ya da birkaç kişi belki ölmüştür. Camiler buna rağmen kapatıldı. Sonra günde elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kişi öldüğü halde daha sonra camiler açıldı. O zaman bu işte bir gariplik yok mu yani? Kimse ölmezken camileri kapattınız. iki yüz elli kişi ölürken camiler açıktı. Demek ki camileri o zaman da açabilirmişsiniz. Ve şimdi günde seksen kişi civarında herhalde öldüğünü söylüyorlar. Ve yine Ramazan'ı sönük geçirmeye niyetlenmişler ve tüm Ramazan'ı üç hafta boyunca, yani Ramazan'ın tamamını neredeyse tümden e, memleketi kapatalım, herkes evinde otursun gibi laflar. Ben böyle olacağını da zannetmiyorum. Fabrikalar gene çalışacaktır. Marketler şunlar bunlar, çünkü ekonomi zaten berbat. Ekonomi zaten, memleket gitti gidiyor yani. Bunu göze alamaz hükümet. Herkes kapansın, evine kapansın diyecekler ama iş hayatını yine büyük ihtimalle devam ettirecekler. Olan gene camiye olacak, gene Ramazan'a olacak. Müslümanlar bunun mücadelesini vermek zorundadır. Bunun önüne geçilmesi gereklidir.
Bugünden itibaren bu konuda da etiket çalışması, Twitter'da etiket çalışması yapılmalıdır. Bir din düşmanı komite var devlet içerisinde. Bu din düşmanı komitenin elinde dosyalar var. Bu dosyaları koyuyorlar devleti idare edenlerin önüne. Dediğimizi yapıyor musun, yapmıyor musun diyorlar. Onlar da yapıyor. Hadise bundan ibarettir. Ve bakın geçen sene Ramazan ayında camilerde hani mahya derler, ışıklandırmalar var ya, bazen ayet hadis yazılır. Şimdi zaten modern mahyalar var, bilgisayarlı sistem. Sürekli yazı geçiyor, dönüyor. Bunun Covid on dokuzla ne alakası var? Ne alakası var? Bunu niye çalıştırmadılar? Yani o çalışınca hoş geldin Ramazan, işte e, oruçla ilgili ayet, hadis falan. Bunlar oradan yanınca, ışıklar yanınca Covid on dokuz mu yayılıyor yani? Bu İslam düşmanlığı, başka bir şey değil. Ben o zaman bu meseleye dikkat çektim. Bazı tarikatlar, hocalar bana tepki gösterdiler. Bir tek siz mi Müslümansınız? Sen de Müslümansan sen de tepki göster. Madem Müslümanmışsın, görmüyor musun bu yapılanı? Sen bugüne kadar ne zaman tepki gösterdin ki? Hangi meseleye tepki gösterdin? Sen Irak, Amerika tarafından işgal edildiğinde, bu hükümet de Amerika'ya yardım ettiğinde, Müslümanların öldürülmesine yardım ettiğinde sen o zaman tepki gösterdin mi? Göstermedin. Suriye bu hale getirildi. Bir milyon insan şehit oldu. Bunda bu idarecilerin payı büyük. Suriye'nin bu hale gelmesinde bu idarecilerin payı büyüktür. Yanlış siyaset uyguladılar. Ne zaman eleştirdin? Sen neyi eleştirmişsin? Sakalından başka neyin var senin? Partizancı hocalar, kendilerini sevdiği parti bir şey yapınca örtbas etmeye çalışıyorlar. Biz de Müslümanız, biz de isteriz teravih namazı kılalım, biz de isteriz itikafa girelim, biz de isteriz Ramazan çalışmaları olsun. Ama işte Covid on dokuz var falan. Sen inanıyor musun? Sakalından utan, sakalından. Sen inanıyor musun? Daha düne kadar salonları lebalep doldurmuyorlar mıydı?
Utanma kalmamış ya. Utanma kalmamış. Böyle hocalık mı olur? Böyle cemaat mi olur? Böyle tarikat mı olur? Hiç demiyor yani, demiyor. Ya bu hoca doğru söylüyor. Bunlar salonlar iki yüz elli kişi ölüyor bu ülkede birkaç ay evvel. Salonları, miting alanlarını lebalep dolduruyorlar. iki yüz elli kişi öldüğü halde. Ama konferansa gelince engeller çıkartılıyordu. Şimdi neyse ki bugün engel çıkartmadılar. Duyuru yapmadığımızdandır herhalde. Duyuru yapsaydık acaba izin verirler miydi? O da tartışılır. Yani hiç düşünmüyorlar mı? Ya kendileri her şeyi yapıyor. Ama şimdi Ramazan'a gelince mi? Şimdi camide namazımızı kılsak, maskemizi takalım, mesafe ise tamam, mesafeli duralım. Camiyi niye kapatıyorsun, niye? Sen o gavur dediğin Amerika bunu yapmadı, yapmadı. Amerika'nın camileri kapanmadı, kiliseleri kapanmadı. Mesafe ise mesafe. Dolmuşta beraber değil miyiz? Otobüste beraber değil miyiz? Fabrikada beraber değil miyiz? İş yerinde beraber değil miyiz? Ya kimi kandırıyorsunuz siz ya? Uçakta yan yana oturuyoruz. Yan yana. Ayağa kalkınca hostes oradan anons yapıyor, sosyal mesafe diyor. Çocuk gibi yani. Fabrikalarda herkes beraber, dolmuşta beraber, pazarda beraber. Şimdi gelirken yolda gördüm, spor yapıyor gençler, iç içe girmişler. Şimdi bunları görmüyor hocalar. Görmek istemiyor. Görürse itiraz etmesi lazım. E, itirazı kime edecek? Kendi hükümetine. Olur mu? Allah'a mı daha çok bağlısınız, hükümete mi? Kararınızı verin. İslam'a mı? İslam'a mı daha çok bağlısınız, partinize mi? Kararınızı verin. Partinizi Allah'ın ve dinin önüne geçirmeyin. Bunlar ne zaman konuştular ki? Hangi meselede? Bu ülkede yüz binlerce insana zulüm yapıldı. Adam sohbete gitmiş, gel bakın buraya FETÖ.
Adam sohbete gitmiş, FETÖ. Herkes fişleniyor. Sürekli fişleniyor insanlar. Getiriyor kapıya koruyor, koyuyor kamerayı. Polis kamerası. Resmi elbiseli. Kamerayı koyuyor kapıya, her geleni çekiyor. Bu nedir? Nedir bu? Nedir bu? Herkesi fişleyen bir devlet. Böylece insanlar korksun, konferansa gelmesin. Anlamıyor muyuz yani? Diktatör mü oldunuz? Şimdi eğer Ramazan'ı yine sönük geçirtmek isterlerse biz sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Öyle konuşan, çok Müslüman havalarında konuşan, onlar da mücadele vermesinler, kaç kuruşluk Müslüman olduklarını dünya alem görsün. Ya mücadele verecekler ya da ne oldukları ortaya çıkacak. Yeri gelecek teravih namazı da kılacağız. Evlerimize branda asacağız. Herkes kendi evine hoş geldin Ramazan. Ramazan'la ilgili ayet, hadis brandalarını asacak. Ramazan'ın sönük geçirmelerine izin vermeyeceğiz. Ramazan'ın sembolüdür kandil. Gerekirse kandiller asın evlerinize. Olmuyorsa balkonlarınızın lambasını yakın, lambasını. Küçük bir lamba takın, sabaha kadar yansın, bir şey olmaz. L E D ampuller var. Çok bir şey yakmaz. Akşamdan yakın sabaha kadar. Bu İslam düşmanlarının bunu yapmasına, Ramazan'ı sönük geçirtmelerine izin vermeyin. Hükümetin de içinden bundan, bundan rahatsız olanlar vardır. Ama o dediğim İslam düşmanları hakim olmuş vaziyette. Onların dediği oluyor artık. Vitrinde hala Erdoğan var. Erdoğan'ı orada tutuyorlar. Hala vitrinde o var. Ama onun dediği olmuyor artık.
Kimlerin dediği olduğu da görülüyor. Artık alenen devlet kendini gösteriyor. Erdoğan hükümetin başı. Ama bir de devlet var. Kimdir kimse bilmiyor. Ve onların dediği oluyor. Ramazan'ın sönük geçmesine izin vermeyin. Ramazan'la ilgili ayetler, hadisler paylaşın. Etiket çalışmaları yapalım, onlara katılın. WhatsApp gruplarınızda, akrabalarınızla bunları paylaşın. Evlerinize brandalar asın, kandiller asın. Kalabalık olmayın ama iftar yapın. Evinize birkaç kişi çağırın, siz de gidin. İftar yapın. Mesafeli duruyorsanız durun. Her tarafta insanlar bir arada, iftarda mı? Suç. Her tarafta bir arada, camide mi suç? Her tarafta bir arada, teravih namazı mı suç? Buna müsaade etmeyin. Hak verilmez, alınır. Geçen seneki gibi olmasın. O zaman biz tek başımıza mücadele verdik. beş on arkadaşımız teravih namazı kılmak istemişlerdi parkta. Adana'da Merkez Park var, çok büyük. Onun bir köşesinde, karanlık bir yerinde. Hepsi beş on kişi. Yüzlerce polis. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Terör eylemi mi yapılıyor? Ne oluyor? Namaz kılınıyor, namaz. Ne oluyor? Namaz yasak. Niye yasak? Parkta yasak. Parkta geziyorlar insanlar. O niye serbest? Parkta yasak. E tamam o zaman biz gidelim, başka yerde kılalım demelerine rağmen arkalarından vurdular, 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 vurdular. Bizim evle bu olayın olduğu yerin arası yaklaşık beş yüz metredir. Bizim evin orada bir karakol var. Karakolun oraya kadar beş yüz metre vura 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 götürüyorlar. Sen polis misin, diktatör müsün sen? Nesin sen?
Bu nedir? Adam tamam gidiyorum diyor. Lanet olsun. Tamam gidiyorum. Evime gidiyorum. Buna rağmen arkadan vuruyor, vuruyor, vuruyor. Dokuz kişi ağzı burnu kırıldı, adli tıp raporu var. Dokuz kişinin adli tıp raporu var. Birinin gözü böyle, biri şöyle, biri böyle, her tarafları perişan. kırk yedi kişiyi gözaltına aldılar. Bakın, bakın. Olayda olan sekiz on kişi. Kim gittiyse karakola sormak için. Bir olay duydum, doğru mu memur bey? Bir arkadaşım buradaymış, buradaymış diye duydum, doğru mu acaba? Sen de gel bakayım içeri diyorlar. Var mı böyle bir kanun? Var mı böyle bir polislik görevi? Soran içeri alınır mı? Nerede görülmüş bu? Suriye mi zannettiniz burayı? Adam arkadaşını ya da akrabasını sormaya gelmiş. dokuz on kişiyken oldu gözaltı sayısı kırk yedi. kırk yedi. Ve adli tıp raporları var, şahitler var, görüntüler var. Adam yerde tekmeliyorlar, vuruyorlar, ters kelepçe yapıyorlar. Adam yerde zaten ya. Ve mahkemeye başvurdular adli tıp raporuyla arkadaşlar. Savcı mahkemeye gerek yok dedi. Bıraktı. Yerin dibine batsın böyle adalet. Bu adalet mi ya? Ve ne oldu biliyor musunuz? Darp edenler polisler. Biz mahkemeye başvuruyoruz. Hakkımız verilmiyor. Mahkeme açılmadı. Polisler bizi mahkemeye verdi. Onların dediği kabul edildi. Mahkeme devam ediyor hala. Döven polis hem suçlu hem güçlü yani. Bu nasıl bir ülke ya? Yani on beş Temmuz'dan beri memleket böyle oldu yani. on beş Temmuz bahanesiyle polis devleti olduk. İstihbarat devleti, polis devleti. Herkes fişleniyor ve sürekli zulüm.